Merhaba. Tekno Hall olarak bugün sizlere e, herhangi bir Windows makinamızda e, ki bu Windows X P olmuyor, Windows yedi, sekiz, sekiz bir ve on destekliyor bu özelliği. Bir U S B belleği RAM gibi nasıl kullanabiliriz? Kısaca ondan bahsediyor olacağım. Bununla ilgili Microsoft'taki dokümanı okudum. Aslına bakarsanız tam olarak RAM gibi kullanmıyor. Kısaca ben size detayını da anlatayım bu durumun. E, bilgisayarımızdaki RAM miktarı yetersiz kaldığı durumda, yani örnek veriyorum bu makine için ne kadar RAM'imiz var? Bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyorum. sekiz gigabayt RAM görünüyor. Ee, sekiz gigabayttan daha fazla RAM gerektiren herhangi bir işlem olursa bilgisayarda, yani ağır bir işlem olursa, bilgisayarın, e, sisteminin yüklü olduğu C diskinden, e, bir kısmını kendine rezerve edip bunu RAM gibi kullanıyor. Bu da bizim sistemimizin yavaş çalışmasına neden oluyor. Burada yapacağımız işlemse U S B belleği, e, eğer RAM yetersiz kalırsa, bellek yetersiz kalırsa disk ihtiyacını bu U S B bellek üzerinden karşılamasını sağlayarak sistemin yavaşlamasına ve diğer iş-, diğer işlemlerin, e, yavaşlamasına neden olmasını engellemek. Yapacağımız işlem bu aslına bakarsanız. Buna Ready Boost denilen, e, bir isim verilmiş Microsoft tarafından. Şimdi bunu S S D diski olan makineler desteklemiyor. Bunu öncelikle belirtmem gerekiyor. Aynı zamanda bu Vista'dan sonra gelen bir işlem. Yani Vista, Windows yedi, Windows sekiz, sekiz bir veyahut da Windows onda bu işlemi uygulayabilirsiniz. Ee, U S B belleğinizin içindeki dosyaları da silmenize gerek yok. Ben burada özellikle U S B belleğin içinde burada gördüğünüz gibi dosyalar var. Bu dosyaların herhangi bir tanesini silmeden bu işlemi uygulayabilirim. Peki ne kadar yer ayırmam lazım? Benim, e, şu anda taktığım bellek otuz iki gigabaytlık. Ancak sizin, e, bu işten faydalanmanız için dört gigabaytlık bir bellek dahi yeterli olabilir. Öncelikle U S B belleğimize sağ tıklıyoruz ve özellikler seçeneğine geliyoruz. Burada bir sürü alan var. Buradan Ready Boost yazan şu tabı tıklıyoruz. Bakın burada bu aygıtı kullanma diyor. Bu aygıtı Ready Boost'a ada ve bu aygıtı kullan diye üç tane seçenek var. Eğer bu aygıtı Ready Boost'a ada dersen içindeki veriler kaybolabilir. O yüzden bu aygıtı kullan diyorum. Ve ben bu aygıtı kullan dediğimde zaten burada kullanabileceğim maksimum alanı bana belirtiyor ki bu benim U S B bellek üzerindeki boş alanıma denk geliyor. Eğer bunu U S B belleğin üzerinde hiçbir veri olmasaydı, tamamını silseydim, buradaki veri, e, otuz iki gigabaytına kadar kullanılabilecekti. Ki bu kadar bir, e, bir alan kullanmanıza da gerek yok. Yapacağınız işlem için, e, dört gigabayt da yeterli olacaktır. Sisteminizi rahatlatacaktır. Ben burada on altı gigabaytın tamamını kullanıyorum ama bunu buradan ayarlayabilirsiniz. Veyahut da buradan elle bir veri girebilirsiniz. Örneğin sekiz bin yüz doksan iki sekiz gigabayta denk gelir mesela. Buradan bunu elle de yazabilirsiniz.
Bunu maksimum zaten kullanabileceğiniz kadar ilerletebilirsiniz. on altı bin beş yüz altmış üç megabayt ayırmayı önerir diyor. on altı bin beş yüz altmış üç megabayt yazıyorum buraya. Ve uygula diyorum. Ready Boost ön belleği ayarladı ve U S B belleğimde az önce on altı gigabayt gibi bir boş alan vardı. Yalnız gördüğünüz gibi şu anda boş alan sadece yüz megabayt. Geri kalan alanı ise buradaki Ready Boost, e, nokta S F cache diye bir isim yara-, isimli bir dosya yaratıyor. Bu dosyaya ayırıyor ve bellek tamamıyla doluyor. Ola ki bunu kullandıktan sonra artık kullanmak istemiyorsunuz bu işlemi. Bu belleğe sağ tıklayarak özellikler diyoruz. Ve Ready Boost tabına tekrar gelerek buradan bu aygıtı kullanmayı işaretliyoruz. Uygula dediğimizde ön belleğinizi yapılandırıyor diyor. Ve gördüğünüz gibi az önce on altı nokta iki gigabayt boş yerim vardı ve içinde bir sürü dosyam vardı. Yine aynı şekilde on altı nokta iki gigabayt boş yerim U S B belleğimde mevcut. Her zaman güncel ve özgün videolarla karşınızda olmaya devam edeceğim. Ee, beğendiğiniz videolar için beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olursanız bizleri de sevindirirsiniz. İyi seyirler.